Gençleştim resmen.
Biberiye.
Benim de var menüde.
Biberiye suyu var.
Iı, rezalet bir koku. Saçlar çıkacak derken ihtiyacım var ya.
Hafif dökülmelerimiz oluşmuş. Yaşlanmışım. Evet. Siyah nokta temizleme bandı.
Bakım diye geldim, ben kendim yapıyorum.
Neyse, virgüllerinden artık kurtulacak. Yine şöyle. Var ama.
Siyah noktaların olmadığı her yere takmışsın.
Kirlerinden arın bir bakalım.
Sen yap.
Kir maskesi. Hijyen deyince de ben. Çamur gibi bir şey ama maske çok iyi. Birazcık geriyor. Sen gergin bir adam, daha da geleceksin.
Biraz.
Elimin lezzeti geçiyor şu an. Batman'e benzedin şu an. Evet, sen bir on beş dakika takıl burada.
Bakayım.
Biraz ben dinleneyim, yoruldum çünkü. Bak değerimi bir kendime bile yapmadım. Düşük bütçeli.
Ama zenginimsi duran.
Bakalım nasılmış gözaltı maskesi.
Zenginimsi duruyor ne?
Bakın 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 bakın. Şimdi yok, sen yat. Kafein ile zenginleştirilmiş bak.
O kesin kafein vardır içinde. otuz beş T L'ye kafeinin var ya, K'sini alamaz. Gözaltı diyorum, bu yanağımda duruyor.
Şunu bir anlatır mısın? Bir anlat.
Arkadaşlar şunun şurada durması gerekmiyor mu? Bu böyle olmalı.
Al sana. Nasıl ama? Çok iyi değil mi?
Of, tam Sametli için ha.
Bir de şey...
Bunu alabilirsin, yarın bir daha kullanırız.
Ya <laughs> aynen, sen bunu bir on kere...
Yani yirmi dakika diyor, on dakika bugün kullandık, on dakika da yarın kullanırız.
Sessiz.
Bak gördünüz mü, yarın kullanırız. Of.
Gençleştim resmen.
Ne var?
Evet, hangi hayvan oluyoruz? Oh, kafama mı vurdun sen?
Biraz ses bir şey olmaz. Ağzı yüzü neresi?
Göremiyorum.
Sorun değil, görmene gerek yok şu an.
Ters mi taktın, ne yaptın?
Hayır. Akıllı tavşan Momo. Ormandasın. Yardım ediyorsun arkadaşlarına. <laughs> Masken düştü. Var mı gerekiyor?
Bip, uykum geliyor.
Bibi. Parlıyorsun. Kim kamaştırıyor bu parlaklığı?
Evet, gözlük tak.
İstersen odaya gir.
Eline sağlık, güzel oldu.